Evet arkadaşlar, 8. sıranın son ilmeğine geldik. Son ilmeğinde şöyle göstereyim. Son ilmeğinde geldik. Son ilmeğinde renk geçişi yapacağız. Yani kendi açık rengimize geri döneceğiz. Şimdi onu göstereceğim size. Nerede? Bir saniye, uzakta kalmış. İpimizi alalım. Ben şu şekilde birleştirdim. Şimdi en son benim kesme denk geldi. Şu hatta ipinizi kesin, şu kadar bir şey. İpinizi kesin. İpinizi içeri atın. Şöyle kesme ipimizi alalım. Sonra ana rengimizi alalım. Şurada parmağımızı şöyle tutalım. Sıkı bir şekilde tutalım, kaymasın yani. Şöyle çekelim. Şu şekilde. Şu öteki ipi de içeri koyalım. Sonra yanına bir tane batalım. İlmeğimizi uzun bırakalım. İkisi de içeride kaldı. İkisini bağlayalım ki açılmasın. Bence ben internetlerden daha kolay yaptım. Anlattım bir şeyler ama o yani bir ilmek videosu vardı, inanmazsınız. Yani renk geçiş videosu. Tam 34 dakikaydı. Ben de bunu biraz beraber yapalım diye böyle uzun oldu. İstediğin kadar sıkı bağlayalım. İçeride kalıyor bu. Evet, şimdi 9. sıra yapıyoruz. Benim her zaman söylediğim gibi 9'dan 16'ya kadar yazı yazıyorsunuz. Numaralarınızı. Her yaptığınız sırayı çiziyoruz. Çiziyoruz, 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 çiziyoruz. 16. sıraya geldiğimiz zaman ben tekrardan, ben şimdi durdur başlat olarak çalışıyorum. 16 sırayı burada beraber yapmayalım. Video çok fazla uzamasın. Size çok fazla sıkılmayın diye. Ben şimdi hep sık iğne olacak. 16. sıraya geldiğimiz zaman ben zaten video direkt olarak otomatik olarak devam etmiş olacak. 16. sıraya kadar gelelim. 16. sırada anlatacaklarım var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayağın birini bitirdim. Ben daha önce diğerinde yapmıştım. Yani benim şu an ikisi de bitmiş durumda. Arkadaşlar ikisinin de birinin ilmeğini ipini kesin ama ilmekli dursun. Birinin ilmeğini sakın ipini kesmeyin. Çünkü bununla birleştireceğiz. Şimdi ben siz diğer aya, iki ayağı da diğer ayağı da yaptıktan sonra ben de biraz çalışacağım. Birleştirmeye çalışacağım doğru sıralamayla. Yaptıktan sonra da bacak birleştirme yapıp üst kısmı yapacağız. Üst kısmı yaptıktan sonra da kolları, sonra dikmesi. Bu kadar az bir şeyimiz kaldı. Kulağın da videosunu yine tekrardan yapıp çekeceğim. Bugünlük bu kadar. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Ayaklarımız da böyle pıt pıt. Şöyle. Evet. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.